Bu alan biliyorsun çok mistik bir alandı, zor bir alandı.
Evet, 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 evet.
Ben girdiğim zaman bile burada çok büyük bir şekilde sıkıntı çektim.
Evet.
Ama şu anda bu alanda o kadar rahatım ki çok huzurlu ve mutlu hissediyorum kendimi.
Rahat, evet.
Yani bir gece buraya yatak koysam ben yatarım artık.
Ben de zaten yani sıkıntı yaşamıyorum burada.
Yaşamıyorsun değil mi?
Eskisi gibi sıkıntı yaşamıyorum tabii, yaşamıyorum.
Yaşamıyorsun değil mi? Çok rahat, huzurlu. Şöyle gelelim.
Huzurlu, evet.
Evet. Şimdi şöyle gelelim biz. Şöyle geçelim.
Eskiden neydi o günler? Allah'ım yarabbim.
Evet.
Şurayı kapatayım mı?
Tamam.
Sinek girmesin diye.
Çok rahat, huzurluyum.
Evet, burada abla, burada çok fenaydım.
Evet. Hiçbir terslik yok.
Ha, yok yok yok, Allah'a şükür şu anda çok
Çok rahatım. Evet. Dualarım nerede?
dualarım dua burada. Burada abla.
Dua. Duayı çekelim.
Hani dualar burada.
Dua. Özel dualarımız.
Bunlar evet bunlar.
Çok güzel yapmışsın ama aferin Fehime. Yani çok değer veriyorsun. Şimdi geliyoruz. Böyle geliyoruz. Duamız burada.
Burada da var abla.
Duamızı çekiyoruz.
Burada da var. Daha temizlik yapmadım ama abla.
Şu duamızı çekiyoruz. Girişlerdedir dualarımız. Buraya geliyorsun. Bak şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Gel yavrum. Ve bu odamız zaten aslında bu odamızda çok öyle yoğun bir şey yoktu. Temizdi bu oda. Benim en rahat gördüğüm oda burasıydı bir defa.
Evet.
Huzurluydum burada ben. Evet, yukarı çıkalım. Gel Fehimeciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında şimdi burası çok eski bir yüzyıllarca yıllık bir ev.
Evet.
Tabii ki haklı olarak mistik alanı farklı olacak. Paranormal olayların burada olması çok normal bir şey.
Tabii ki eski bina oldu.
Şimdi böyle geldiğimizde şöyle geliyorsun. Fehimeciğim sen de gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bu odamız misafir odasıydı. Herkesin gelip yattığı misafirlerin. Şöyle gel.
Misafirler yatıyor gene.
Dua orada. Şimdi şöyle söyleyeceğim Fehime'ye. Fehime bu bütün odaların, 7 tane oda var değil mi Fehime?
Hemen hemen.
7 oda var. 7 odanın içerisinde Fehime bir gece oda oda gezmiş.
Gezdim.
Uyuyamamış, rahat edememiş, hep kötü şeyler görmüşler.
Evet.
Kendilerini dışarı atmışlar.
Evet.
Şimdi aslında Fehime bunu büyüsel olarak düşünüyordu. Asla farklı bir şey düşünmüyordu. Ben bütün bu işlemleri yaptığımda paranormal olayın içine girdiğini gördüm. Tamamen temizledik. Yani var olan ne varsa üstünde, işte büyüselliktir, yok efendim cin kaynaklarıdır ya da ruhun evde gezişidir, hepsi temizlendi.
Evet.
Gel Fehimeciğim, kapatalım gene kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim.
Burası boş.
Burası bir hamam. Bu hamam, bir hamam burası.
Eskiden hamammış.
Bu görmüş olduğun eski yapı hamam. Bu tarz hamamlar evin içerisinde olduğu zaman cin kaynaklarının, ruh kaynaklarının harekete geçmesini sağlıyor. Ama şu anda evimiz o kadar temiz ve normal bir şekilde ki burası bana açılırken bile normal bir şekilde açıyorum yani. Şimdi buraya gelelim. Bu alan evet yoğun alanlardan bir tanesi. Burada ne var? Bunu sana izah etmek isteyeceğim. Bu alanın altında orada yatan yatırımızın bir bölümü şu bölümde duruyor. Bunu hissettim. Yani şu bölümde duran yatır alanı, şu tarafta duran yatır alanı aynı zamanda banyo ve tuvalet alanının içine giriyor. Huzursuzluk veren bir alan şekline giriyor. Anlatabildim mi? Yani şu bahçeyle buraya doğru geldiği için o ruh kaynağının da buradan biraz etkilendiğini gördüm ben. Ama temizlenme aşamasında o da bitti. Doğamız orada. Çekebilirsin. Çok da güzel bir evin var. Çok da güzel döşemişsin. Ne temiz kadınsın. Fehime çok temizsin.
Temizlik yapmadım ki daha.
Bunu da kapatalım Fehime.
Bayrama diye camları falan bayrama sildim.
Şimdi Fehime'nin, gel buraya yavrum. Lütfen. Şu alan ben de o kadar itici bir alan değildi aslında. Ama şu görmüş olduğun alanda çok fazla itilmedim ben. Var olan güçlerin bir nevi evde seyahat anıydı. Burada bir seyahat yapıp çıkmışlardı. Ama burayı nedense tercih etmediler çoğunlukta. Hafif bir etki vardı burada. Gelelim buraya. Şimdi Fehime'mizin yatak odası. En zor olan alan değil mi?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Fehime'mizin yatak odası. Bu yatak odasında kapatayım mı Fehimeciğim?
Kapat, kapat abla.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Fehime'nin en huzursuz olduğu odalardan biriydi. Ne yaptık? Fehime'nin tam başucuna bir tane duayı koyduk. Bakabilirsin, oraya doğru geç.
Çok da güzel dizayn etmişsin şimdi. Çok beğendim.
Bakamıyordum ki o zaman abla.
Evet. Şu anda her şey temiz, tertemiz. Burayı ben yalnız kalarak temizledim. Önce Fehmi'ye okudum, dışarıya çıkartmıştım Ümraniye'deki evde. Buraya Süleyman Bey gelmişti bizle beraber. Süleyman abi içeri sokmadık biz.
Evet.
Sokmamam gerekiyordu. Yalnız başıma akrabalarımdan bir tanesiyle bu odada kendimi kapattım. Ve hemen hemen uzun bir süre burada dualarım oldu benim, tütsülerim oldu. Ve bu odayı tam temizledikten sonra bütün camları açtım. Ruhsal alanı ve tamamen paranormal alanı dışarı alarak buradan kendi üstüme de çekerek dışarı çıktım. Yani cam kaynaklarını açarak içerideki ruh alanını temizleme, cin kaynaklarını da buradan çıkartmaya rahatlıkla hallettim. Ama rahat değil tabii, zorluğu oldu. Fehime bunu anlamıştır. Çıkabiliriz Fehimeciğim.
Anlamaz olur muyum abla?
Şimdi bu şu anda bana hiçbir şekilde kasvet vermeyen çok rahat, çok güzel bir ev, Kur'an-ı Kerim'i var. Şimdi Fehime ile iki kelime burada konuşmak istiyorum.
Evet.
Bütün olayları yaptıktan sonra biz hallettikten sonra, önce Ümraniye'deki ev, sonra bu eve geldikten sonra Fehime'ye namaz kıldırttım, şükür namazı.
Evet, kıldım.
Fehime hiç namaz kılamıyordu. Kocası da kılamıyordu.
Evet.
Zorlanıyorlardı artık.
Evet.
Camiden de kaçıyorlardı.
Evet.
Şimdi sen anlat Fehime.
Besmele'den kaçıyordum.
Evet.
Besmele çekemiyordum. Namazı kılamıyordum. Yani sıkıntıya giriyordum, bunalıma giriyordum. Değişik şeyler yaşıyordum. Hele burada çok değişik şeyler yaşadım. Yani Allah'a şükür ki senin sayende kurtuldum yani.
Allah razı olsun. Allah Rabbimizin sayesinde önce tabii.
Allah senden de ondan da razı olsun.
Tabii.
Sebep olan o.
Evet. Evet.
Ondan da razı olsun.
Yetiştirdiğim medyum Gök çok iyi bir medyum olacak.
Evet. İnşallah.
Bana yardımcı olacak. İyilik dolu olacak.
İnşallah.
İnsanlara yardım etmek için, hizmet etmek için beraber çalışacağız. Ve inşallah bundan sonra sen böyle bir şey görmeyeceksin.
İnşallah.
Ama senin bu konuşmanla da bir sürü insanın kurtuluşuna vesile olacaksın.
İnşallah ben de sevap kazanıyorum.
Tabii kazanacaksın.
Ben her zaman gücümün yettiği kadar sen bana söyle, ben sana cevap vereyim. Gelenleri kurtulsun diye.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben yaşadıklarımı ben biliyorum bu evde.
Evet, bunu yani yaşamayan bilemez.
Evet.
Bir de şöyle Fehime iki tane ev satmış, arazi satmışlar bu işler için.
Yaşamayan bilemez.
Hocalara para vermişler. Mesela hocalara para veriliyor ama hoca yalnız dua ederek bir tek duayla kurtarma şansı yok.
Ev değil de bahçe sattı, tarla sattı. Kandırıldık.
Evet.
Hep iyisiniz, şöyle iyisiniz, böyle iyisiniz, eve geliyoruz. Bir hafta sonra tekrar gene bunalıma giriyoruz. Biz burada yastıklar elimizde bağıra bağıra gezdik.
Süleyman'la beraber.
Onu bana söylemiştin.
Yani bağıra bağıra gezdik.
Yılanlar görüyormuşsunuz da.
Ama yılanlar görüyoruz. Ama ben onu sevdiğimden onu terk edemedim.
Evet.
Evet.
Ne fedakar kızsın sen ya.
Ona evet.
Şimdi gerçeği söylemek gerekirse bunu yaşayan bilir, paranormal olanları yaşayanlar bilir.
Evet.
Yaşamayan insanlar bunun nasıl olduğu düşüncesi belki akıllarında farklı bir düşünceye neden olabilir, fikirleri değişik olabilir. Ama gördüğümüz gibi Fehmi'nin bu konuşması, gerçek anlamda korkuları büyük yaşaması gerçekten yani zor bir olay. Çünkü bu zor olayı biz yenmemiş olsaydık belki Fehmi şu anda delirme aşamasına gelebilirdi.
Delirecektim abla çünkü aşağı bir indim. Süleyman banyoya girdi. Bir baktım bir Süleyman da orada. Çift Süleyman gördüm. Bağıra bağıra delirecektim. Adam koştu. Ben elini sürme bana diye bağırıyorum. Gözünün bir kenarını başka görüyorum. Oradaki Süleyman kayboldu. Giyinen Süleyman kayboldu. Havluyla çıkan Süleyman geldi yanıma. Şaşırdım kaldım abla. Ben bunları yaşadım. Baygınlık geçirdim bağıra bağıra buralarda.
Bana geldiğinde ben sana demiştim ki bana inan, bana güven.
Çok perişandım.
Evet.
Evet.
Hatta
Asuman.